Mutlu akşamlar. Eğitim Şart programına hoş geldiniz. TEOG birinci nakil süreci başladı. on dört on sekiz Ağustos tarihleri arasında birinci nakiller tamamlanmış olacak. yirmi bir yirmi beş Ağustos tarihleri arasında da ikinci nakil başvuruları yapılabilecek. yirmi sekiz Ağustos altı Eylül tarihleri arasında da üçüncü nakil başvuruları yapılmış olacak. Üniversiteler anlamında artık kayıt dönemindeyiz. on bir on altı Ağustos yani yarın son olmak üzere üniversite adayları yerleştirildikleri üniversiteye kayıtlarını e-sistem üzerinden yapabilecekler. Yine özellikle farklı illerde üniversitelere yerleşen öğrenciler için on dört yirmi Ağustos tarihleri yurt kayıt tarihleri. <coughs> Bugün Eğitim Şart'ta çok önemli bir konuğum var. Eğitim danışmanı, yaşam ve öğrenci koçu Erkan Gül. Erkan Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Tabii özellikle gençlerin kendi hikayelerini oluşturdukları bir dönemden geçiyoruz. Onlar kendi hikayelerini oluşturmaya çalışıyorlar.
Evet.
Tercihler yapıldı, yerleştirmeler yapıldı. Şu an üniversite adayları kay-, kaydın ilk günlerinde bu heyecanı yaşıyorlar.
Aynen.
Diğer taraftan lise adayı, adayı öğrencilerimiz de büyük bir heyecanla tabii ilk defa liseye başlayacaklar. Bir yandan onun heyecanı var. Bir yandan halen bulundukları liseden memnun olmayan adaylar nakil başvurusu içindeler. Tam da böyle hikayelerin oluşmaya çalıştığı bir dönemde siz bize kendinizden bahseder misiniz Sayın Hocam?
Ee, teşekkür ederim. Ee, öncelikle programınıza davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Aslında e, adım Erkan Gül. Daha önce de e, Vuslat T V'de e, Mücahit Bey'le bir programımız olmuştu bizim. E, İnsanı Tanımak programında. Orada da üç aşağı beş yukarı aslında seyirciler e, bu anlamda aşinalar. Ancak e, esas mesleğim öğretmenlik. yirmi dört yıldır Milli Eğitim'de öğretmenlik e, görevimi devam ettirmekteyim. E, bunun yanı sıra e, hayatıma şöyle bir bakıldığı zaman sağlık sektöründe yaklaşık otuz bir sene bir eczacılık, e, kardeşim eczacıydı. Onunla beraber çalışmalarımız oldu. Sonra bunu üst seviyelere taşımaya çalıştık. İşte depoculuk kısmı, yatan hastaların ilaçları. E, bu süreç içerisinde e, bazen kızımla dalga geçerim böyle işte. O beni her e, gelip kumandayı benden istediğinde bak diyorum ben bu kumandayı çok hak ediyorum. Üstüme bu kadar gelme. E, niye baba diyor. İşte bu kadar emeklerim var. yirmi dört yıl oradan on sekiz yıl eğitim diyorum. İlaç diyorum, e, babayım diyorum.
E, evlatım diyorum, abim diyorum, kardeşim diyorum. Çünkü biz on iki kardeşiz. Böyle de bir e, kalabalık bir aileden geliyoruz.
Evet.
Bu süreç içerisinde e, hayata dair eksikleri fark ederken hayatımı anlamlı kılacak bir şeyler yapmak istedim. E, öğrencilerle her e, diyalog kurduğumda onların eksiklerini fark ettim. Onların hayat bakışlarını, hayatta ne kadar zorlandıklarını, e, bu anlamda e, tereddütlerin olduğunu gördüm. Dedim bir yerden tutalım. Öğrenci koçluğuyla başladı böyle. İşte yaşam koçluğu, N L P uzmanlığı, kişilik tipleri, bunların özellikleri. E, yani hayatımı anlamlı kılacak ne varsa kendi hayatımda uygulayıp onlara geçirmeye çalıştım. E, aslında esas amacım insan olmak, iyi bir insan olmak. Sonra bu şunu fark ettim. Yani iyi insan olmanız da yeterli değil. Eğer iyi olmanız sadece size ise bu bir şey ifade etmiyor. İyiliği bulaştırmamız lazım.
Evet.
İyiliği herkese bulaştırmamız lazım. Bunu öğrencilerimizden başladık. Yardımcı olabileceğimiz sokaktaki insanlar olsun, dışarıdaki insanlar olsun, kardeşlerimiz olsun, nereden olursa olsun insanı bir T olarak aldım. Hayatımın merkezine yerleştirdim. Ve e, elimden geldiği kadar da, dilim döndüğü kadar da bu anlamda yardımcı olmaya çalışacağım. Böyle bir adam.
Tabii, tabii özellikle bizim de o programımızın başlığında yer alan eğitim sizin hayatınızda da çok önemli bir yere sahip.
Kesinlikle.
Bu açıdan neden eğitim? Onu biraz ifade eder misiniz bize?
Şimdi e, aslında o kadar kapsamlı bir soru ki düşündüğümüz zaman, yani neden eğitim?
Evet.
Eğitim şart. Belki de programımıza da uygun bir kelime.
Evet.
E, bütün davranışlarımızda, bütün sosyal davranışlarımızda, örgütsel davranışlarımızda, akademik davranışlarımızda, dini davranışlarımızda hepsinde bir eksikliğin olduğunu hissederiz. Herkesin kendisine göre bir doğrusundan bahseder. Aslında bu doğruların bu kadar konuşulmasının sebebi sularımız maalesef kirli.
Evet.
Kirlenmiş suları temizleyebilecek nitelikte e, bireyler yetiştirmemiz gerekiyor. Davranışlar göstermemiz gerekiyor. Bunun sosyal boyutu var. Bunun e, akademik, bunun kültürel, bunun aile, dini boyutları var. Bütün bunların cevabını oluşturacak bir konuşma yaparsak sabaha kadar burada gerçekten konuşurum. Eğitim, neden eğitim? Ancak biz biraz daha onu küçültelim. Biraz daha e, kendi e, hem yaşantımızla ilgili hem de içindeki eğitimle ilgili, varoluş kısmıyla ilgili konuşalım. Nedir? Bakıyorum ben okullara, okullarda aslında öğretim veriliyor.
Evet.
Sorun burada. Şimdi e, velinin bakış açısına baktığın zaman ailede alması gereken eğitim şart, e, eğitim özelliklerini maalesef veremiyoruz. Önce hani insan olma gerekliliği dediğimiz. Niye? İnsan bir temele doğuyor. Bir varlık olarak bir merkezden bir e, aileye doğuyoruz. O aile içerisinde şekillenmeye başlıyor. Şimdi o aileyi doğru bir şekil veyahut da neye göre doğru kısmı da tartışılır. Oradan başlıyor problem. Ee, ailenin kültürel gelenekleri, inançları, beklentileri veya kendisindeki eksiklikler, zaman zaman sorularımız içerisinde bunlar da olacak. Burada aile e, bir döngüyü, bir şeyi doğru e, anlatamıyor. Ya da sistemle çocuğu bir araya getiremiyor. Ya da e, çocuğun kişilik tipiyle eğitimi bir araya getiremiyor. E, yaşam tarzı, Entelektüel olarak etrafında gördüğü, etkilendiği çevre koşulları, e, genetik özellikleri. Yani bütün bunlar çocuğun eğitimde maalesef bütünsel bir konuşmamız veyahut da evet şu doğrudur diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil. E, üstüne üstlük bir de baktığınız zaman sistem diyoruz ya, bu da çok önemli. E, yani eleştiri ise eleştiri. Çünkü madem buradayız, madem insanlar bizi bunu anlamda dinlemek istiyor, çok oynanıyor eğitimle. Neyin eğitimiyle? İşte şimdi insanı sen modül olarak almazsan bir hayvanın eğitimi gayet basit. Köpeğe ceza ve ödül konusunda bir eğitim verebilirsin. Onu istediğin şekilde yönlendirebilirsin. İstediğin hareket yapmıyorsa ödülünü kesersin, işte cezayı uygularsın. Bir şey vardır yani. Ama insan öyle değil. Doğası gereği ilk baştan doğduğu andan itibaren zaten onu insan yapan temel özellik ne? Akıllı olması, iradeli olması, vicdanlı olması.
Evet.
Bunları biz göz ardı ediyoruz. Yani sanki bir sistem içerisinde birini yetiştirmeye çalışıyoruz. Ben hep söylerim yani yedi milyar insan, yedi milyar davranış biçimi. Çünkü karşılaşıyoruz yani. Ee, ben e, kendi ofisim var bu anlamda, danışanlarım oluyor. Ee, bunu tamamıyla öğrencilere yönelik ve hayata nasıl kazandırabiliriz anlamında e, yardımlarım oluyor. Bu durumda baktığımız zaman o bireyselliği mutlaka e, yakalamamız gerekiyor. Aile yapısını yakalamamız gerekiyor. Kültürel özellikleri, dini yaklaşımları e, yakalamamız gerekiyor. Ekonomik sıkıntılar.
Evet.
Yani e, biraz sonra konuşacağız işte veli öğrenci tutumları, öğretmen tutumları. Yani neredeyse artık birbirinden daha güzel okul nasıl yapabiliriz derdindeyiz ama birbirinden daha iyi öğrenci nasıl yetiştirebiliriz derdi yok.
Evet.
Fiziki şartlar iyileşmiş, teknoloji iyileşmiş ama nedense eğitim hep geriye gidiyor.
Bu da hepimizin zaten serzeniş hali.
E, bu da maalesef e, bu, yani her alanda eğitim şart. Her alanda. Baktığınız zaman yani insan ilişkilerinin e, basit ya bir rica etmesini, bir teşekkür etmesini yani insani değerler üzerinden bence konulduğu zaman bu çok daha önemli. Ee, bazen e, böyle dini tartışmalarımız falan da oluyor eğitim konusunda. Diyorum ki bakın en alt tabana eğer insanı koyar, onun üzerine Kur'an'ı koyarsanız sıkıntı yaşamazsınız. Ama ters çevirirseniz, Kur'an'ı alta koyar, insanı onun üzerine koyarsanız dinciler yetiştirirsiniz. Ya çok basit yani. Bakıyoruz yani bu kadar her şeyin konuşulduğu, yaygınlaştığı bir dönemde artık bilgiye ulaşabiliyoruz. İnternet üzerinden, medya üzerinden, öğretmenlerin üzerinden, danışanlar üzerinden. Buna rağmen niye değişmiyor?
Evet.
Bu sorunun bence çok ciddi bir şekilde analiz edilmesi lazım. Ee, bireyselleşmesi lazım. Kişiye göre eğitim, özel sınıflar oluşturulabilir bu anlamda. Kişilik tipleri belirlenebilir. Uzmanlar çok iyi şeyler yapıyor. Mesela işte hepimiz e, buna hakimiz aslında. Kinestetik öğrencilerden bahsediyoruz. Duygusal, e, işitsel öğrencilerden bahsediyoruz. Görsel öğrencilerden bahsediyoruz. Çok zor değil ya. Basit testlerle ona uygun sınıflar, aileye uygun bir eğitim sistemi. Yani bu kadar Başka şeylerle bu kadar zaman harcıyoruz ama insana yatırım yaparken maalesef sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet, evet. Gerçekten de o bahsettiğiniz noktada özellikle eğitimle ilgili biz de sık sık öğrencilerimize ilk süreçte şunları anlatmaya çalışıyoruz. Bunu aslında velilerimizle de paylaşıyoruz. O söylediğiniz nokta çok önemli. Bir öğrenci, bir genç o teşekkür etmeyi, rica ederim demeyi, karşılıklı konuşmayı, nezaketi, bunları aslında en temelden alarak hayata eğitim olarak başlıyor.
Evet.
Bunları evet. yapmadan diğer aşamalara geçmek de çok da mümkün olmuyor.
Hocam çocuk ihtiyaç halinde duymalı bunu zaten.
Evet.
İhtiyaç olarak hissetmeli. Yani e, eğer bizim çok basit ya. on iki tane kardeşim var, hemen hemen hepsi üniversiteler okudular. Bazıları üç beş tane okudu, vallahi hatırlamıyorum. O derece.
Evet.
Babaya bakıyorum, Doğanşehirlisin. Doğanşehir'de işte bir e, evde kalıyorsun. Baba sadece şunu yapardı, çok rahmetli, e, gazeteyi açardı. Gazete okurdu benim babam. Yani ciddi anlamda gazete okurdu. Ve biz onun etrafında o kedi yavruları gibi dolaşırken çevirir, o disiplini, o şeyi, hiyerarşi bize hissettirirdi. Ya da onun gerekliliğini gösterirdi. İçeriye giren herkesin ayağa kalkması, ona yer vermesi. Hani çok basitmiş gibi geliyor ama e, biz çok büyük okullarda okumadık. Yani Doğanşehir Lisesi, Doğanşehir e, koşulları, yani e, geldiğimiz yerler belli.
Evet.
Hani bunu küçümsediğim için söylemiyorum. Ancak e, bize modül olacak, gerçekten örnek alabileceğimiz insanlar çok azdı. Buna rağmen eğer biz bunları aşıp herkes kendi alanında çok iyi yerlere gelebiliyorsa, başarılar elde edebiliyorsa çok uzaklara gitmeye gerek yok. Öyle Avrupa'yı modeller vereyim, işte şunlardan vereyim, Çin modeli, işte size Norveç modeli.
Kesinlikle.
Hayır hayır. Ya dönün bakın, bir ailede bunlar yapılabilmişse. Ve çok iddia ediyorum, yani Doğanşehir'de kalsaydık herhalde Doğanşehir'in bütün e, kamu idaresini e, yönetecek nitelikte bir sürü kardeşim var yani.
Evet.
Çok da uzağa gitmeye gerek yok.
Evet, gerçekten de eğitimde özellikle her insan ayrı bir dünya. O bireysellik boyutunda da değerlendirmek gerekiyor. Eğitimden başladık hocam. Yavaş yavaş bugün de özellikle üzerinde duracağımız konulardan birine başlamak istiyorum ben.
Tabii ki, buyurun.
Üniversite hazırlık süreci. Hı. Tabii ki şu an üniversite adaylarının bir kısmı tercihlerini yaptılar, bir yere yerleşemediler, tekrar hazırlanmak istiyorlar. Bazıları zaten belki hiç tercih yapmadı, doğrudan hazırlık sürecine başladı. Bir yandan da ilk defa bu sene lise son sınıfa geldiler ve üniversite hazırlık sürecine başlayan öğrencilerimiz var. Bu anlamda da herhalde bugünler tam o hazırlığın o tabiri caizse ilk başları, o hazırlık sürecinin ilk günlerindeyiz.
Evet.
Bu anlamda tam da bugünlerde nasıl başlayalım bu yolculuğa? Siz neler tavsiye ediyorsunuz?
Teşekkür ederim. Yani şimdi e, olaya dediğim gibi hep birkaç tane boyutları var. O kadar genel konular ki. Bir, bu işlerin dershane boyutu vardı. Sanki dershaneye gidilirse bu işler tamamdı. Onlara bırakılmıştı. Sistem dedi ki hayır, onu biz yaparız. Hafta sonu kursları açmaya başladı. İşte ders dışında e, özel dersler vermeye başladı. Ciddi bir e, yatırımlar yapıldı bu anlamda. E, devletimize sağ olsun bu anlamda, Milli Eğitim de. Buna benzer yatırımlar yapıldı. Veliler evet çocuklarımız okumalı dedi. Özel ders kısımları başladı. Yani aslında bir karmaşa yaşanıyor.
Ee, ben çocuklara yani bu yönlerini üç aşağı beş yukarı hep konuşulduğu için çok da girmek istemiyorum ama bunlardan da yine de bahsederiz. Neyin kölesi olmak istiyorlar? Bir tane hayatları var. O hayatı nasıl yaşayacaklar? Onları gerçekten kendi hayatları içerisinde bir güneşe mi dönüştürecekler? Yoksa bir sinek gibi ömürleri boyunca birilerinin sıkıntıları içerisinde veyahut da kendisinin ya önce bir içe dönmesi lazım. Yani burada da yine kişilik tipleri ortaya giriyor. Bu, hep öyle düşünmek istiyorum. Niye? Tarzım o çünkü. Eğer siz bireysel anlamda bir şeyi inandırmazsanız bir insana neden yapsın ki? Üniversite bir gereklilik olarak görmesi lazım. Şimdi benim dönemimde seksen yedi mezunuyum ben.
Evet.
Ee, ister inanın ister inanmayın gerçekten sınava girdiğim zaman zannediyordum ki eczacı olacağım. Bu kadar. Bildiğim buydu yani. Belki diyeceksin bu kadar mı uzak durursunuz? Bu kadardı yani ben ve okulda hani dereceyle bitiren e, bir adamım. Buna rağmen ne kontenjan alabildik, ne derece alabildik, ne bir yer kazanabildik. Olmadı, yapmaya dedim. Ders çalışmamız lazım. Hadi bir daha. Döndük. Bu kez de yetersizsin diyor. Ama bize işte cebirler falan öğretildi. Yani traktörle eğitim gördük. Uçakla sınava girdik. <laughs> Biraz da böyle bir şanssızlığımız var. Bunun sonucunda bir daha denedim. Olmuyor. Benden bir yıl önce, ismini de verebilirim, Mahmut diye bir arkadaşımız rahmetli oldu o da. E, dokuz tane fen yaptı. Tıpa girdi. Biz ertesi sene on yedi tane fenle boşta kaldık.
Evet.
Şimdi o dönemden bu döneme şöyle baktığım zaman gerçekten dalgalanmalar var. Her sene yeni bir sistem, her sene yeni bir konu değişimi, yorum soruları, şimdi ucu açık sorular. Yani çocuk da motivasyonunu sağlayacak, aile de kendisini, çünkü kuşak farkları var. Onun döneminde böyleydi. Şimdi babanın yaklaşımı diyor ki oğlum sen bir üniversite ya, üniversite işte bu. Bak şu kadar şu kadar çalışırsan o zaman diyor çalışınca olacak. Elinden geleni de yapıyor. Çocuklarımızı o kadar farklı yönlendiriyoruz ki çok ciddiyim. Bin tane soru çözen öğrencimiz var ya. Yazık. Hı hı. Yani toplamda yüz yirmi tane soru çözecek. Ben diyorum ki belki de o gün o soruların hepsini çözdün zaten. Ama o sınav saatine kadar sorular çözülüyor. Bilinçli olması gerekiyor. Şunu diyecek. Ben hayatımı nasıl bir köle olarak yaşayacağım? Kendime mi adayacağım? El aleme mi adayacağım? Ben neyim ya? Bu soruyu bir sorsun. Çünkü bak e, <laughs> enteresandır aklıma geliyor. Yurt dışı eğitim danışmanlığı da yapıyorum aynı zamanda. Sabahleyin bir tane telefon geldi. Sabahın körü bak. <laughs> Online'dan. Alo. Efendim dedim. Hukuk var dedi. Hukuk var ne dedim ya?
Evet.
Hukuk var. Sizde yani hukuk eğitimi, hukuk bölümü var mı diye soruyor. Dedim var. Kaç kilo isteyeceğim diye sordum. <laughs> Aklıma geldi de sor- söylemedim yani.
Evet.
Nasıl şartlar falan diye söyledi. İşte şartları söyledim. Konuşmayı bitirdik zannettim. Dedi eczacılık var. Hayda dedim o da var. Ama bir öfkelendim ki öfkemin sebebi onun hukuku sorması, onun eczacılığı sorması değil. Ya bir tane hayatın olacak. Bunu gerçekten hukukçu olarak mı yaşayacaksın?
Evet.
Eczacı olarak mı yaşayacaksın? Sen daha bunun kararını bile verememişsin. Spontan bir tanesi şu iyi diyecek, oraya gidecek. Bu iyi diyecek, oraya gidecek. Hayır. Ben e, üniversiteye özellikle bana gelen danışmanlarda bir hayal kurduruyorum.
Mesela doktorluk çok fazla geliyor. Özellikle T E O K bölümlerinde çocuk böyle bir de hazır ola geçiyor. Ne olacaksın yavrum diyorum. Doktor olacağım amca. Ya on bir yılın var senin şimdi daha okulu bitirebilmen için. Babası yüklemiş, çevre yüklemiş, doktor ol. Doktorluğun ne olduğunu bilmiyor. Başlatıyorum hayal kurdurmaya. Diyor ki nasıl gidiyorum işte bak beyaz önlük ne olacak? Evet diyor. Güzel bir araban olacak, harika. Etrafında sana yardım eden hemşireler olacak, çok güzel. on iki bin liraya yakın maaşın olacak, altı bin lira, on iki bin lira neyse. Evet hocam diyor, harika. Öyle bir tam doktor moduna giriyor ki. Başka bir şey düşünelim diyorum. Tam diyorum o gün nöbetçisin. Trafik kazası geldi, adamın kolu yok. Çocuğun yüzü değişiyor, ifadesi değişiyor. Ben doktor olamam amca. Niye? Kan beni tutuyor. Yani bizim etiketlediğimiz, bizim tanımladığımız üniversite tanımıyla çocukları yetiştirmemek lazım. Gerçekten yani e, demin söyledik. İlla ki kendi modelimizi oluşturacaksak o kişisel anlamda, kişisel yeteneklerin neye yatkın? Bunlara bir bakılsın. kırk yıllık bir e, hayat geçirecek onunla birlikte. Ben temel şeyler söylerim. Eşiniz ve işiniz eğer düzgün değilse hayat boyunca mutlu olamazsınız.
Evet.
Çünkü niye? Biriyle sürekli evde berabersiniz, <laughs> biriyle sürekli işinizde, iş yerinizde. Sevmediğiniz bir mesleği yapıyorsunuz ya. Uçak mühendisi mi olsam, öğretmen mi olsam, alakasız. Hemşire mi olsam, kasap mı olsam gibi bir şey yani. Bir, bir karar verin yani. Ciddi olun bu anlamda. Üniversitede ve çalışmalarda nasıl olması lazım ona dönük. Artık çok e, o kadar belli ki kaç tane soru çözeceksin, hangi sınavdan gelecek. Bunları rehberlikçiler yeterince anlatıyor zaten. Kaç tane soru çözmen gerekiyor, nasıl bir emek harcayacaksın?
Kesinlikle.
Bunu söyleyebilirim. Neyini feda edeceksin? Köle olmamak için neyini feda edeceksin? Zamanını mı? İnternetten geçirdiğin zamanı mı? Arkadaşlarını mı? Maça gidiyorsun, sporunu mu? Yani neyini feda edeceksin? Ciddi olunacak. Niye? kırk yıllık bir hayata talip. Bunu doğru koyulması lazım.
Evet.
Düşünceler bu olursa çok da büyük sıkıntılar yaşamayacağını düşünüyorum.
Tabii özellikle bahsettiğiniz noktada bizim de sık sık rastladığımız tercih sürecinde ikilemler tercih sürecine kadar taşınmış oluyor. Öğrenci elinde bir puanı var, tercih yapacak. Bir yandan işte öğretmenlikle ilgili bir şey sorarken diğer tarafa geçip ya mühendis mi olsam gibi böyle sanki birbiriyle gerçekten de hiç ilgili durmayan birçok tercihleri peşi sıra sıralayabiliyor. O başlarken ilk adımdaki hedefsizlik tabiri caizse en son kısma da tercih sürecine de taşınmış oluyor ve gerçekten birbirini iyice köreltiyor. İnsanları çıkmaza sokuyor ve sonunda da şunu sıkça duyuyoruz. Ya işte şu bölümü kazandım ama ben yine hazırlanacağım. Şuraya gittim ama böyle olacak.
Çünkü niye? El alem ne der kısmını yaşıyor.
Evet.
Kendisi onun farkında değil. Yani ondan memnun olacak mı, olmayacak mı? Steve Jobs örneği yani bugün e, Apple'ın hepimiz hikayelerini okuyoruz.
Evet.
E, o seksen altıda falan işte götürüyor. O şeyler falan vardı. Commodore altmış dörtler. Ben Atari falan da çok iyi bilirim o dönemden.
Evet.
Onların parçalarını topluyor. Kendi işte evdeki telefonlarını falan bir P C bilgisayarlar yapmak istiyorlar. Yani ilk kez kişisel bir bilgisayar.
Hı hı.
Ee, danışanlardan veyahut da başvurdukları şirketlerden biri diyor ki dünyaya beş tane diyor bilgisayar yeter bu dediğiniz şekilde. Kim alacak ki? Banka kredisine başvuruyorlar. Diyorlar ki bu oyuncaklar çok pahalı. Oyuncak diye nitelendiriyor. Adamlar vazgeçmiyor. Ee, kiralık tutacak yerler yok bilmem ne. Dönüyorlar e, garajlarında. Kendi ilk bilgisayarlarını yapıyorlar. Vazgeçmiyorlar. Bugün hepimizin taşırken gururla taşıdığı iPhone'lar, Apple'lar. Bu adamların ürünleri yani. İlla ki onu üniversiteye bağlamak. İlla ki yani o zekayı, o gelişmişliği. Çünkü artık her şekilde eğitime ulaşabiliyoruz. Ve bugün devletin kendisi de söylüyor. Yani bana gelirseniz diyor kusura bakmayın. Ben ihtiyacım olan elemanı zaten yetiştiriyorum. Size kadro da vermem, sözleşmeli alıyor zaten. Bu kadar üniversiteye bağlı kalarak yetiştirmek de yanlış. Bir bakın ya şeye gidelim, şu kışladan bir geçerken eleman aranıyor, eleman aranıyor, bir sürü yazı görürsünüz. Kalifiye eleman aranıyor. Şeye gidelim, sanayiye gidelim keza öyle. Ama nitelikli olalım, farkında olalım, bilinçli olalım. Bu ülkenin her şeye ihtiyacı var. Ve öğrenci kendisine şunu yapsın. Ya ben öğrenciysem arkadaşım elimden gelenin en iyisini yapayım. Bırakın sonuçları zaten yaptığımla karşılıklı olacaktır yani. Bu kadar da abartmaya, bu kadar strese girmeye, gerilmeye de çok gerek yok diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Tabii bu hazırlığın ilk günlerinde biz genel olarak konuştuğumuz şeylerden birisi bu. Bu anlamda size de sormak istiyorum. Sizce sizin o sınava hazırlık sürecinde anahtar kelime olarak nitelendirdiğiniz kelimeler nelerdir? Bu işin anahtarları neler olabilir Erkan Hocam?
Ee, teşekkürler yine Cengizhan Hocam. Şimdi kapıları, kapılara şöyle bir bakın kapılarımıza. Biz her kapıyı aynı anahtarla mı açıyoruz?
Evet.
Her kapının farklı bir anahtarı var. Ama eğitim sisteminde götürüyoruz çocuklara, diyoruz ki sistemimiz bu. Bizim anahtarımız bu. Öğretmene bir tane anahtar veriliyor. Müfredat. Kardeşim siz bunları anlatacaksınız. Bunları vereceksiniz. Çocuklar dolayısıyla gerçi yeterli olabilir. Hani biraz akıllı olsa. Çünkü ben öğretmenlik yapıyorum. Yani sınıfa giriyorum. Mitoz bölünmeyi anlatıyorum. Mitoz bölünmenin özelliklerini sınavda tekrar soruyorum. Bu çok komik geliyor bana. Ya karşıdakini affedersin aptal yerine koyma. Öğrenci ben, ben olsam bunu ki, okurken bunu hissediyordum yani. Adam bana iki kere iki eşittir dört diyor. Sınavda diyor ki iki kere iki kaç eder? E dört eder işte. Mantık bu. Ezberletecek. Şimdi durma, ara ve bul. Benim yöntemlerimden bir tanesi. Durma. Bir hedefin var ve sen o hedefe gitmek istiyorsun. Bunun için de tembellik yapıyorsun. E, doğru bir şekilde odaklamamışsın kendini. Fransızlar diyor ki hedefleriniz diyor yıldızlar gibi olmalı. Ulaşılmaz.
Her hedefe ulaşıldığını zaman çünkü tatmin eder. Ben e, günlük falan tutmuşum böyle çocukluğumda. Büyüyünce Ford Escort arabam olacak diye. Bu arada reklama da giriyorum, hani yapacak bir şey yok. Daha sonra inanılmaz arabalara bindim yani. Ve Ford Escort araba, ben o arabalara bindiğim zaman üretilmiyordu.
Evet.
Hedeflerinizi küçük tutmayın ya. Büyük hedefleri koyun.
Hı hı.
Ve e, her anahtar, kendi anahtarınız ne? O anahtarı bulmaya çalışın. Arayın bulun yani. Sizi ne motive ediyor? O sınavda sizi tetikleyecek, o dersten sizin kafanızı kaldırtmayacak, hedeflerinize götürecek. O yapı ne? Aramanız, bulmanız gereken anahtar ne? Buna bakın. Yine içindeki e, böyle kendini frenleyen düşüncelerimiz var. Biz güdü deriz onlara. Kendi içimizden kırılırız. Çünkü bazı motorlar var böyle içten yanmalıdır. Bazıları da gazla çalışır. İşte rüzgar gelir, bir öğrenciyi bakarsınız bir öğretmen bir tarafa götürür. Öbür bir öğretmen gelir, yerlere serer. Bunları çok sık yaşıyorum. Sınıfa giriyorum, diyorum ki hocam, öğrenciler şunu söylüyor. Hocam herkes sizin gibi demiyor ki.
Evet.
Herkes bizim, sizin kadar bize güvenmiyor ki. Şimdi burada sorun var. Hani ta eğitimin başına dönersek yine aileye dönüyoruz. Çocuk bunları yakalamak isterken sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Ve okulu bir bütün olarak göstermememiz gerekiyor. Eğitim bir bütün değil. Bir anda siz çocuğa matematiği, bir anda fen bilgisini, bir anda sosyal bilgileri, bir anda biyolojiyi, bir anda fiziği. Bunların hepsini bir anda veremezsiniz.
Tabii.
Dersleri bile parçalıyoruz, doğru mu?
Aynen öyle.
Ben buna fil, fili parçala diyorum.
Evet. Tam o özellikle o anahtar örneğinden hareketle söylediğiniz şey çok önemli.
Ha? Tabii. Fili bir parçala ya.
Evet.
Filin hangi parçası nasıl kesiliyor? Ayağı neyi ifade ediyor? Burnu neyi ifade ediyor? Hortumu neyi ifade ediyor?
Evet.
Tanımaya çalış.
Ben de özellikle öğrencilerime sık sık hatırlatırım. Tabiri caizse herkesin hazırlık süreci kendine derim. Herkesin ayrı bir hazırlık süreci var. Evet. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından Erkan Gül hocamla değerlendirmelere devam edeceğiz.